Ay söyleyemedim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Metin Game Of The bugün sizlerle bir de arkadaşlar yine bir mobil oyun oynayacağız. Ee, zombi tsunami oynuyoruz. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Ee, hileli indirmedim. Hileli de indirdim ama indirmedim. Neyse, hazırsanız hemen başlayalım. Play diyeyim. Hemen başlayalım. Oyun e, çok güzel arkadaşlar. Böyle insan yiyoruz. Zombi oyunu. Zombilerden böyle zombi çoğaltarak yani ölmemeye çalışıyoruz. Ee, e, herkes yani e, zombi şey yapmaya çalışıyoruz. Zombi çoğalmaya çalışıyoruz. Şu anda ben de ilk kez şey yaptım. Bir şey öğretiyor şu anda. Onları yapmak lazım. Evet, şurada e, bunun on, onlar da şimdi zombi olacak. Böyle ilerledikçe e, çoğalmaya çalışacağız. Ve şimdi dört kişi olduğumuzda bir arabayı alabiliyormuşuz. Bunlar e, fa- farklı farklı gidiyor. sekiz oldu mu otobüs falan oluyor. Soru işareti e, size daha güzel böyle e, iyi oynamanız için e, şeyler de sunuyor size oyun. Gördüğünüz gibi koca tankı yendi. Normalde onu biz on iki kişiyle alabiliyormuşuz. Burada bombalar da var. O, o, oyunun tek kötü yanı bu bombalar olması. Böyle e, şeyleri de bu bize gösterdiği şey yenebiliyor. Abi uçak geldi ya. O, şu anda tam on altı kişiyiz. Gerçekten oyun çok güzel. Oyun mobil uygulamalarda var. Ee, şeyde Play Store'da var ee, ama şeyde var mı bilmiyorum. Evet, şu anda o bizi öğrettiği aşamaydı. Biz tekrar başladık. Abi öldük. Abi ne çabuk öldük ya. Hemen başlayalım. Ee, ilerlemeye çalışıyoruz. Mesela orada bir kişi daha hemen sol altta gördüğünüz bir beş kişi şey yapabilmiş, alabilmiş. Biz de onu bir geçmeye çalışalım mı? Ya da o biz miyiz acaba? Bilmiyorum, neyse. Evet. Bir kişi daha, hayır. Ama nasıl olmadı ya? Neyse. Yaparız. Oba. Böyle şeyler de var. Ee, bu e, karışımda olduğu zaman size hediyeler de sunabiliyor. Basılı tutunca biraz daha şey duruyor. Tamam. Unutmuşum abi oyunu ya. Neyse. Hemen devam edelim. Evet, şu anda iki kişiyiz ve üç kişi olduk. Abi oyun gerçekten çok iyi ya. Abi bir kişi kaldı. Ama hala üç kişi olarak gözüküyor. Ee, en azından iyi. O, o, orası bari iyi.
Evet, şu anda beş olduk. Güzel. Evet, şuradan helikopter gelecekmiş. Abi oyun çok güzel ya. Abi tavsiye ederim arkadaşlar, siz de oynayın. Evet. Soru işareti bakalım ne olacak. Bunu sevmiyorum fazla. Bunu böyle bas tuttuğunuzda yerde oluyor ama sağında uçuyor. Ama yine de iyi. Ama e, e, şu anda bir kişiyi geçtik. Hop seni de alayım. Hoba tamam. Abi oradan biri gelecek, tamam tamam, hayır tamam. Ya abi ya. Neyse tamam. Oba. Abi zıpla. Tamam güzel, beş kişi olduk. Hadi bir araba gelsin de onu bari şey yapsak. Abi hayır ya. Neyse şunu şunu alalım. Koş koş koş. Tamam güzel. Ee, hayır. Tamam tamam devam devam devam. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Hadi devam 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 devam. Paralar da lazım ama hileli yaparsanız tabii de para lazım olmaz. Seni arayayım. Evet, on kişi, birini daha geçmek üzere abi. Evet, birini daha geçtik. Artık kurtuluş yok, geçtik. Biri de on beş kişi almış. Hemen onu da yenelim. Hop soru işareti çok güzel çok. Aa, U F O. U F O ne işe yarıyor arkadaşlar? Ee, o da insan yaratıyor. Gerçekten çok iyi. Bir kişi daha oldu mesela. Abi çok iyi ya. U F O da iyi. Bakın hemen yarattı bir, bir tane daha. İyi ya. Oyun güzel. Evet, bir kişi daha geçmişiz. Abi alttan gelecek, tamam. Güzel. Hemen şunu da alalım. Evet. Bir kişi daha geçeceğiz. Hemen şu arabayı da yıkalım. Abi oyun çok iyi. Neyse hadi hayır. Hayır abiciğim hayır, olmaz olmaz işte, olmaz bu. Şuna bassak oluyormuş ha. Basalım hadi, ne olacak hadi. Aa, gel abicim gel. Hayır basmadım. Basmayı unuttum ha. Ya hayır ama ha. Gitti ikisi. Neyse. Abi aç çık çık çık. Tamam güzel. Hop seni alayım be. Hop onu aldık. E, hayır. Neyse. Abi niye hep neyse diyor. Abi ya keşke alabilseydik uçağı ya. Üç kişiyiz. Hayır bir kişi olduk. Öldük. Tamam arttı artık. Bitti. Evet. Şalkan o patladı ve ödül. Evet. iki yüz paracık verdi. Evet güzel. Hemen başlıyorum. Bir on dakikada oynayalım. on dakika daha değil, on dakika oynayalım. Yani oyunu e, sizin kendiniz bence oynayın. Öneriyorum. İlk önce bir bu, bu videoyu da bir izleyin. Videonun sonundan sonra bence bir indirmenizi tavsiye ederim. Ee, kaç şeydi?
elli megabayt mı? Öyle bir şeydi. elli megabayt gibi bir şeydi. Abi ona hemen hemen ye... Neyse. dört kişi miyiz? Güzel. sekiz kişi olsa onu alabilirmişiz. Abi üstündekini, hayır, ikisini de kaçırdım, neyse. Niye hep neyse diyorsam artık önemsemeliyim artık. Ha, soru işareti güzel. Ne çıktı? Tsunami, işte budur. Bastıkça bak şöyle aşağı iniyor ama bastıkça e, yukarı gidiyor. Yukarı yaparsak en azından bombalardan o kurtulmuş oluyoruz da uçağı kaptık şu anda. on iki kişi miyiz? Aynen. O on altı kişi olursak e, şey alabiliriz. E, uçağı alabiliriz. Abi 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 bak, bir kişi daha gitti. Abi çok kişi olduğunda da kontrol edemiyorsun ki ya. En fazla beş e, kişi iyi oluyor. Hadi bir de oynayalım. Abi şuna bak abi, çok güzel oyun ya. Oyuna bayıldım ya. Siz de mutlaka indirin. Baya güzel oyun. Abi çok güzel oyun ya. Baya baya güzel. Ee, tavsiye ediyorum arkadaşlar. Oyun gerçekten çok iyi. Neydi? Ee, Moby Games'ten yapmış oyunu. Moby Games Moby Game yapmış yani. Herhalde yabancıdır diyemiyorum. Şöyle bir de ses, sesini açsak. Ben duymuyorum ama siz yine biliyorsunuzdur. Aa uçak. Kalk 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 abi. Abi çıkarsana bir, bir kişi daha çıkar. Lan çıkardı abi, çok güzel. Abi çok güzel. Şansa bak gel ya. Abi şansım bol çıktı. Güzel güzel. Şansım bu. Bol çıktı. Ölmedik. Güzel oldu. Ama şansım bol çıkamadı. Evet, yirmi altı kişi daha. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Evet. Bir defa daha oynayalım. Artık e, niye son bir defa daha? Çünkü sizin bu oyunu oynamanız daha önemli. Sizin oynayıp sizin yani sevmeniz daha önemli. Yani şimdi gidip de burada G T A beş çekmiyoruz yani. Çünkü G T A beşi herkes oynayamıyor. G T A beşte çekeceğim ama bilgisayarım iyi değil ya. Neyse ona göre onu ta ileride yaparız. Şu anda okuldan bir geçersem bilgisayardan yenileriz. Ee, dersleri tabii ki vermek lazım. Bu, bu çöp olayı arkadaşlar oyundaki yeni geldi zaten. O çöp olayı iyi. Eskiden o yoktu. Ondan insan çıkıyor yine. Bunu da zombi yapabiliyoruz. İyi. Abi hiç ölmedik. Güzel. Evet. Soru işareti süper. Abi şuna bak. Abi bu çocuk gel gel. Gel, bir şey olmaz ya, ne olacak, sadece zombi olacaksın, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok, sadece zombi olacaksın ya. Zombilik kötü bir şey değil ki. O patlat onu adamsın. Hemen bunu yiyelim. Ona niye ikisini? yirmi altıyı geçmek lazım. Çünkü yirmi altı benim uğurlu rakamım. Çünkü yirmi altı doğum günüm normal. Hangi ay olduğunu söyleyebilir miyim? Neyse onu da başka zaman söyleriz. Abi onu aldık. Ama bazen içinden insan çıkmıyor çöpün. Hayır. Ama orada oyunun hatası dur. Bir defa daha oynayalım. İn aşağı in. İn aşağı in. Aşağı in aşağı. Hadi bakalım. Oba. Abi oyun çok güzel ya. Bu oyuna bunu söylediğimin farkındayım ama oyun gerçekten çok iyi. Lan ne yapıyorsunuz? Hayır. Olmaz. Evet tamam. Bunlar var kaldı iyi. Bunu, bunlar var kaldı. Abi kay. Hayır tamam. Ya niye tamam diyorsun abi ya, öleceğim ha. Oh tsunami be. Hadi tsunami çok. Oba. Abi çok güzel abi. Şu tsunami'nin güzelliğine bak. Şöyle. Ay yirmi dokuz olmuş. Güzel. Evet. Bir kişi daha alayım mı? Oba. Tamam güzel güzel. Ama bunu aldınız ya siz. Niye almadınız? Niye almadınız? Evet. otuzmuşuz. Şu anda bu bizim şeyimiz mi acaba? Hiç fikrim yok. Abi üç kişiyiz dur. Yok gel sen gel. Baba bak bir de korna çalıyor ha. Niye çalıyorsun, ben zombiyim. Bu, bu bizim rekor galiba. Ben resmimi niye ayarlayamıyorum? Dur onu da ayarlarım ben. Kalk işte ya. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da böyle sonuna gelelim. Gerçekten çok iyiydi. Bakalım ne ödül alacağız. Onu da sizlerle beraber görelim. Tamam. Güzel. Güzel. Oba. Bakalım ne aldım. Yine iki yüz mü? Yok üç yüz. Tamam güzel. Ee, bayağı iyiydik. Şimdi şu şeyi nasıl yapacağız acaba? Ee, resmimizi ayarlayamıyoruz mu ya? Menü. Abi nasıl ayarlayamıyoruz? Bakayım. Ayarlardan belki yaparız ya. Abi nasıl yapamıyoruz ya? Yapmam lazım benim. Benim resmimi ayarlamam lazım. Ne oldu? Hayır hayır. Geri çık geri çık geri çık. Geri çık abi geri çık. Ee, nasıl yapamıyoruz ya? Benim yapmam lazım ya. Profili falan yapamıyoruz mu?
Şuna bassak. Neyse arkadaşlar hiç uzatmayayım. Video beğenseniz beğenmeyi ve kanalıma özellikle abone olmasanız da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ne dedim ben ben? Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.